Cengiz Han'ın en küçük oğlu Tuluy'un üçüncü oğlu olarak 1217'de dünyaya gelen Hülegü, Möngke'nin tahta geçmesinden önce hanedan içerisinde öne çıkan bir kişi değildi. Ancak idarenin Tuluy nesline geçmesinden sonra önce 1251'de Çin'deki Moğol saldırılarında görev aldı, ardından da 1252'de Haşhaşilerle ve Abbasi halifeliği ile mücadele etmek üzere İran'a gönderildi. Ögedey'in 1229'da iş başına gelmesinden bu yana geçen neredeyse 25 yıllık zaman zarfında bu bölge merkezden gönderilen komutanlar tarafından idare ediliyordu. Şimdi ilk defa hanedandan bir kişi buraya geliyordu. Bu yapısal değişiklik çoğu araştırmacı tarafından imparatorluktaki Tuluy ağırlığının artmasına yorulmuştur. Şüphesiz ki bu gerçeği bu bölgede çıkarları bulunan Cuçi nesli de görüyordu. Nitekim İran'a girmesinden az önce Berke'nin müdahalesi ile Batu Hülegü'ye bir name göndererek seferine devam etmemesini emretmiştir. Bununla birlikte 1255'in başlarında Batu'nun ölümü Hülegü'nün seferine kaldığı yerden devam etmesine neden oldu. 1258'e kadar devam eden süreçte Hülegü Haşhaşi kalelerinin neredeyse tamamını ele geçirdiği gibi Abbasilerin başkenti Bağdat'ı da zapt etti. Bunu Halep'e uzanan bir seferi takip ettiyse de Möngke'nin ölümü üzerine Büyük Hanlık'ta bir şansının olabileceği ihtimalini göz önüne alarak İran'ın doğusuna doğru ilerledi. Bu sırada Suriye'de bölgenin muhafazası ile görevlendirdiği komutanı Ketboga'nın güneye inmesi vaziyeti bir anda değiştirdi. Ketboga'nın farklı nedenlerle güneye doğru ilerleyişe geçmesi, sonunda 1260'ın Eylül ayı başında Ayn Calut'ta Memlük kuvvetlerince durduruldu ve bunu kendisiyle birlikte ordusunun büyük oranda imhası takip etti. Möngke'nin hayatını kaybetmesinden sonra Hülegü, iki kardeşi Kubilay ve Arık Böke arasındaki mücadelenin seyrini takip etmek üzere Memlüklere karşı düzenlenecek saldırıyı erteledi. Bunu ilişkileri iyice gerilen Altın Orda cephesindeki tehlikeli vaziyet takip etti. Berke'nin üzerine sevk ettiği ordunun 1263'te Terek Irmağı kıyılarında aldığı ağır yenilgiden sonra yeni bir sefer için hazırlıklara giriştiyse de 1264'te hayatını kaybetti. Ardından gelenler İran'daki egemenliğini devam ettirdiler ki bu devlet İlhanlılar olarak bilinmektedir.